Birlikte V S oynayacağız. Gene ile soygun oynayacağız. Şimdi üç iki bir oyna. İnşallah internet çeker. Ana, ana, ana.
Çok güzel kokuyorsun Arda.
La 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 la. La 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 la.
Arda çok güzel kokuyor.
Gel lan buraya. Ana.
Karate çekti arkadaşlar.
<laughs> Hadi bir maç sen bir maç ben. A yetmiş yedi azal. Ha?
seksen yedi kalmış, kaldı. seksen dört kaldı. Arda çok kötü oynuyorsunuz. Arda. Arda.
Bak onun bir uzaktan şöyle çek.
Hadi sene.
Gel lan buraya.
Ya çek şu. Oho adam.
Ana şey koymuş.
Adamlar aldı ki sizin. Sizin kutu yamuldu. Hadi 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 koş koş koş. Arkadaşlar bu gibi videoların devamı için like ve abone olmayı unutmayın.
Ahmet'in dediği gibi. Ya çok kötü oynuyorlar. Hele ki şu şey var ya onlarda.
Max.
Evet.
Bende vardı Max. Sıra bende.
Evet.
<laughs> Eksi iki tabi.
La la la. Allah Allah.
Şunları yükseltelim de öyle gidelim. Hadi başlayalım.
Evet. Ahmet'in marifetleri. Arkadaşlar Ahmet benden daha önce oynamaya başladı. O yüzden benden iyi oynuyor. Ahmet.
Evet.
Bir de Mehmet.
Yani.
Mehmet sesini tutar mısın? Peki. E, hadi.
Arda sen buraya bile gelemedin. Ben bari buraya geldim.
Yani.
Ya. Ya ne yapıyorsun?
Lan.
Bul. Gel, gel seni
Gel lan pir. Hadi biz biz çekelim, onlar vursun.
gel seni bir tane çekeyim dedim de.
Lan. Nasıl çekemiyor? Ay boş yerden.
Yine ben ben kutu kutu kutuya vurabildim. Yani. Sen kutuya kutuya bile vuramadın. Hadi. Çektim şunu.
Aa çekilmiyor.
Boş kutuyu çektim boşuna. Nasılsa artık.
Nedense sana sana zorlar geliyor biliyor musun?
Ana.
Bak. Ben hemen oynuyorum.
E, bak El Primo, Barley, Colt.
Ya da ben iyi oynuyorum. A, A, Arda ya da ben iyi oynuyorum.
Zaten Colt'la Barley hiçbir şey yapamıyor.
Ya ya otomatik bastım ya. Neyse. Şu, şu El Primo'yu alsaydın da daha rahatlardık.
Hadi bitti o iş. Bu iş bitti.
Zaten sen oynayamıyorsun.
Arkadaşlar bu iş bitti.
Yani
Bana hem zor gelmişti. Max gelmişti. Max gelmişti.
Ben
Ahmet zaten iyi oynuyor, bir de ona kolay şeyler geldi.
ho ho ho.
Barley'in zaten o açık biz altından kaçıyoruz.
Yes. Yeah.
Öyle.
Öyle. Devam et. Arda da.
Aa, şimdi yenilme zamanı. <laughs>
Eksi iki daha yedik.
Evet.
Yok. Hele bizim takıma bak. Hele onların takıma bak. Abi git. Öldürürüm lan Frank. Gel lan buraya. Hı. Onların da cini varmış.
Ya böyle bu ne ya? Ben bir kere öldüm. O da o da deliliğimden.
Ahmet, Ahmet. Ne yapıyorsun Ahmet?
Şu Jackie'yi bir öldürelim.
Ne yapıyorsun Ahmet?
Jack çok basit oynuyor.
Frank.
Ay çok yani çok
Ahmet.
Abi dur.
basit oynuyor.
Ahmet.
Lan
<laughs> Arda.
Ne yapıyorsun?
canımız eşitti neredeyse ya. Ve şanslı taraf
Ahmet, ne yapıyorsun?
ultisini kullanır kesin.
Kullanmayacağım. Senin gibi değil Arda.
Gel lan.
Ha?
Cin versus cin.
Oh! O sonunda.
Allah Allah Allah.
Ya ne yapıyorsun ya geri ya?
Sana bir şey yapıyorum.
Efe susar mısın?
Ben hatta seksen üç yaptım.
Sen seksen üç yapmadın. El Primo yaptı.
Ama benim de katkılarım var.
Ya dursana ya.
Çabuk sen.
Hadi.
Ahmet Ahmet Ahmet. Komik.
Hmm.
Ya su Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın, internet çok çekmiyor.
Ağla ağla.
Ya ağlıyorum ya.
<laughs> elli iki yap elli iki elli iki yaptınız. Adamlar da sizi altmış sekiz yapmış. Yine iyidir yani.
Yine de yeniyoruz yani.
kırk, kırk saniyede yani. Niye kasayı çekmeye çalıştın ki benim gibi?
Ya.
Öldün.
Bir de ölmüyormuşum.
Ha, Arda otomatik basmayacaktın orada.
Ahmet bir de ölmüyormuşum.
Sen pro değilsin.
Ya ölürsen.
Orada otomatik basmayacaktın. Jack'e vuracaktın. Şey, Jack şu anda ölmüştü. Aha, aldılar ki. Sizi aldılar ki.
Neresi? Hı.
Bir bakıyormuşsun bir at bir yaptı sizi.
Nasıl?
Yapamadı. Tamam, kazandın.
Kazandık.
Kaç? sekiz saniye. Ay yüzde sekiz kalmış.
E yenilmedim ya.
Aklına bak. Bak.
Akla akla.
Evet arkadaşlar, şimdi benim hesabımı gösteriyorum. İşte böyle. Çok kötü. Hiçbir şeyim yok.
Gösterme ya.
Şeyim yok. Şu anda reklam oluyoruz. Reklam yaptık. Reklamımız ben. Hesabımı gösterdim ve reklam oldu.
Şok şok şok.
Ya oto an.
Bir çocuk hesabını gösterdi ve o reklam oldu.
Bak hepsi öldü. Bak kutu kutuyu kırıyoruz şu anda. Bak şu anda kutu, kutuyu üçümüz birlikte dalıyoruz. Düşün Arda.
Dal dal dal.
Bak şu, bak az önce az önce siz bu saniyelerde yapamamıştınız. Ben gittim yaptım. Bak gördün mü? Şuradan şöyle vurayım ölsün.
Ya söyleme ya, utanıyorum. <laughs>
Ah, öldü. beş can mı? Çok az. Bak otuz sekize düşürdük.
Beş can. Ne?
Sen olsan şu anda doksan sekizdi. En, en az.
Ya he he ya.
En, en fazla da altmış sekizlerdeydi. Biz otuz sekiz yaptık. doksan.
Allah.
Lan.
Bak ya hemencecik geliyorsun ya.
Evet. Tamam, ölmekten iyidir. Şey, ben kut, adam öldürmek istiyorum. Görevi yapacağım.
Allah aşkına.
Allah ter bu tarafa gidecek zannettim. Sıfır, sıfır kub, ay seviyesi sıfır olan bir Nita.
Ya.
Bunu ben niye çektim? Adam zaten o biçim. Lan bizimki kırıyor. Şuradan. Bunun dibine giriyorum ya. Ben de noob sayılırım.
Ne bu ya bu?
Ya Barley'e bak. Çakal Barley. Çakal. Nita'yı çekeceğim. Neredesin Nita? Gel bakalım.
Lan.
Şöyle vurdum.
Hadi. Ya bari.
Tamam.
Aa.
Yeniyoruz. Kaç?
Bozdular da.
Ana yirmi beş canı kalmış. Ben sanıyordum ki sekiz.
Şöyle çektim seni. Bak gördün mü, düzgün çektim. Sen çekemedin. Bu videonun spon Arda, bu videonun sponsoru benim.
Ha her şey de. Evet.
Evet, mükemmel bir sponsor.
Evet.
<laughs>
İlk rakibim. Rakip değildi. Yendik yendik. Boşuna uğraşma, yendik.
Ben yanlış. Ya bu ne ya? Bari bir tane daha vursaydın o.
Bir de üç canlı kalmış.
Üç canı kalmış değil. Yüzde üç kalmıştı.
Aa, yıldız oyuncu biz olduk.
yirmi iki. Arda yirmi iki düşman daha öldüreceğim. Ay yirmi düşman yok. on sekiz düşman daha öldüreceğim.
Ver. on sekiz.
Dur bakayım. Arkadaşlar var mı? Alabilir.
Ha, hiç arkadaş olur mu? Kulüpte kimse katılmamış.
Evet, şimdi Muhammed Muhammed'in hesabını gösteriyoruz. Muhammed Muhammed'in hesabı. Buna da sponsor olduk.
Şimdi evet, ablamın
Şimdi ablanın,
on savaşçısı.
evet, arkadaşımız geldi.
Evet arkadaşımız bu Abdullah abi. Ha, ben de seçeyim.
Ha bak bekle.
Frank'i seçeyim de olsun. Evet tamam.
Evet. Son maç mı olsun yoksa devam mı edelim?
Son maç olsun ya.
Tamam. Bu, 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 bu maçtan sonra ben de oynayayım, gidelim. Videoyu bitiririz. Yani videoyu bitiririz.
Aa, yine bağlı.
Gidelim dediğim.
Ana.
Oh, ikisi de buradan gidiyor bak. Ya oynamayı bilmiyorlar ya. Niye? Arda bunu kazanırsan, ben de şimdiki oynayacağımı kazanırsam şey ben kazanıyorum.
Lan adamın geyili var.
Arda benim kazanmamam lazım. Neden? Çünkü yoksa ben şey olurum.
Aha, yenildik.
iki bir şu anda skor. Nasıl yeniyor? Kaç oldu? elli oldu. Adam bayağı yamultmuş hani.
Nerede ya? Azıcık şu köşeden, kenardan kenardan.
Ya bak.
Kenardan kenardan.
Frank'i almışsın.
He vallahi bir şey yapamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum. Gel lan.
Of. Of. El Primo, El Primo kutuyu kırar.
Yenildik.
Ben bence kırar. Bu Ali de kırar.
Yenildik.
İki saat. Arda yenilmezsen, ay yenilirsen tam yenildin. A, a, Arda son. Dur. Evet arkadaşlar, videomuz
Bugünlük bu kadar olsun. Böyle B S oynamamızı istiyorsanız ve saklambaç videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
bir dahaki videoları video like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.